Uygulamaya girerken size özel tanımlanan kullanıcı adı ve şifre ile giriş sağlıyorsunuz. Açılış ekranında sizleri uygulama arayüzü karşılıyor. Bu arayüzde giriş yapacak kişiye ait isim soyisim bilgilerini, açıklama kısmına ise kişiye ait telefon numarası bilgisini yazıyorsunuz. Devamında kişinin giriş yapacağı alanı seçiyorsunuz. Örneğin kum havuzu veya oyun parkı şeklinde. Kullanım süreleri şubelerde özelleştirilebilir ancak sistemde otomatik olarak otuz dakika ve altmış dakika şeklinde geliyor. Buradan süre seçimini gerçekleştirdikten sonra giriş yapan çocuk sayısını belirtiyorsunuz. Devamında ödeme şeklini seçtikten sonra başlat butonuna bastığınızda süre yeşil renk olarak başlıyor. Sistem bilgisayar saatine entegreli olarak geri sayımını başlatıyor. Bu süre zarfında ilk beş dakikada herhangi bir olumsuzluktan kaynaklanan sorunlar için iptal butonu bulunmaktadır. Bu işlem raporlara iptal olarak yansımaktadır. Aynı şekilde W C gibi kişisel ihtiyaçların karşılanması için ekranda durdur, başlat butonu bulunmaktadır. Süresi durdurulan oyuncu turuncu renk olur. Müşterinin süresi dolduğunda kişi bilgileri kırmızıya döner ve personel sürenin bittiğini anlar. Gün içerisinde herhangi bir olumsuzluktan dolayı uygulamanın kapanması veya bilgisayarın kapanmasından dolayı herhangi bir mağduriyet yaşanmaması için uygulama tekrar açıldığında kalanları getir butonu ile süresi devam eden oyuncular ekrana gelir. Uygulamada sadece yönetici adı ve şifresiyle giriş yapılarak günlük ve anlık rapor alınabilir. Uygulamada iki şekilde rapor sistemi bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi detay raporudur. Kişi bilgileri ve fiyatlandırma vardır. Bir diğeri ise kişi sayısı, fiyat, toplam şeklindedir. Yönetici bu panel üzerinden çok kolay bir şekilde alanlara dair fiyat güncellemesi yapabilir. Daha fazlası için bizimle iletişime geçebilirsiniz.